Herkese merhaba, ben Hayata Destek Derneği'nden Zeynep Betül. Bugün Çocuk Güvenliği Kolaylaştırıcı Eğitimi için Diyarbakır ofisteyiz. Çocuk Güvenliği Kolaylaştırıcı Eğitimi ile birlikte çocuk koruma ve çocuk güvenliği alanında kurum içi kapasitemizi güçlendirirken Türkiye sivil toplumunda da çocuk güvenliği alanında kurumları, sivil toplum örgütlerini, kamu kuruluşlarını ve yerel yönetimleri desteklemeye devam ediyor olacağız. Siz de ilerleyen günlerde kendi kurumunuzda çocuk güvenliği ile ilgili aksiyon almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.